Ben Cihan, 23 yaşında mühendislik fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Spor yapmayı seven, fit ve kaslı bir fiziğe sahip biriyim. Ancak muhafazakar ve baskıcı bir ailede büyüdüğüm için sosyal hayatım sınırlıydı. Ailemle akrabalarımızla dolu bir apartmanda yaşıyoruz. Alt katımızda benden 2 yaş büyük, güzel ve alımlı Aysun oturuyor. Bir gün annemle kahve içerken, Aysun'un Dubai çikolatasını denemek istediğini öğrendim. Ona bu çikolatayı almayı teklif ettim ve o da kabul etti. Ailem birkaç günlüğüne köye gidince, fırsatı değerlendirmeye karar verdik. Ertesi gün Aysun'u çikolata ile evimize davet ettim. Geldiğinde üzerindeki tayt ve bluzla çok etkileyiciydi. Aysun, aramızdaki sınırları kaldırmak istediğini söyledi. Çikolataları yerken ikimizin arasında yıllardır biriken duygular açığa çıktı. Aysun'un gözlerindeki pırıltı, sıcaklığı ve cesareti, bizi birbirimize daha da yakınlaştırdı. O gece sadece çikolatayı değil, yeni bir başlangıcı da paylaştık. Bu, hayatımızda yeni bir dönemin ilk adımı oldu. Daha fazla içerik için takipte kalın.